Yapıyor. Birazdan Sayın Bakanımızı kürsüye davet etmeden önce bu yıl geride bıraktığı Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u huzurlarınıza sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Doğuyla Batı'nın, geçmişle geleceğin buluştuğu, adına nice şiirler yazılmış olan kadim şehrimiz İstanbul'da bir kez daha buluşuyoruz. Dünyanın kültür başkentlerinden biri olan bu eşsiz şehirde İstanbul Kültür Yolu Festivali'nin açılışını yapmaktan ve sizlerle bugün burada birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bundan beş yıl önce İstanbul'da başlayan bu heyecan dolu yolculuk, bugün sınırları aşarak dünyanın ilgiyle takip ettiği, hayranlıkla izlediği küresel bir fenomene dönüştü. Sadece bir kültür sanat etkinliği olmasının ötesinde bir vizyonun ve bir yolculuğun adı olan Kültür Yolu Festivallerine başlarken kendimize iddialı hedefler belirlemiştik. İlk günden bu yana hedefimiz netti. Kültür sanatla bütünleşmiş bir turizm vizyonu ortaya koymak. Yurdumuzun dört bir yanına dünya çapında kültür sanat etkinliklerini ulaştırmak ve şehirlerimizin turizm potansiyelini en üst noktaya taşımak. Bugün geldiğimiz noktada binlerce etkinlik, milyonlarla buluşan on binlerce sanatçı ve ortaya çıkan muhteşem bir sinerjiyle bu vizyonun gerçekleştiğini görüyoruz. Bu yolda en çok önem verdiğimiz unsurlar sürdürülebilirlik ve halkımızın hayatına gerçek anlamda değer katmak oldu. Ve şükürler olsun bunu da başardık. İstanbul'dan başlayarak Türkiye'nin dört bir yanına yayılan bu vizyon çerçevesinde her şehir kendi tarihi, kendi kültürel kimliği ve kendi ruhuyla bu festivallere can vermiştir. İstanbul ise bu hikayenin merkezinde, kalbinde yer alıyor. Çünkü İstanbul binlerce yıllık tarihiyle sadece bizim değil, tüm insanlığın da göz bebeğidir. Ayasofya'dan Topkapı Sarayı'na, Galata'dan Beyoğlu'na, Boğaziçi'nden Haliç'e uzanan bu şehir, farklı kültürlerin, farklı inançların ve farklı medeniyetlerin izlerini taşıyan eşsiz bir açık hava müzesidir. İstanbul Kültür Yolu Festivali bu büyük mirası çağdaş sanatın en güçlü ifadeleriyle buluşturuyor. Müzikten tiyatroya, edebiyattan dijital sanata, sergilerden konserlere kadar yüzlerce etkinlik Hem İstanbullulara hem de şehrimize gelen misafirlere unutulmaz bir deneyim sunuyor. Burada sanat sokaklarda dolaşıyor, meydanlarda yankılanıyor, tarihi mekanlarda hayat buluyor. Değerli misafirler, günümüzde dünya turizminde önemli bir değişim yaşanıyor. Artık insanlar sadece görmek için değil, hissetmek için, deneyimlemek için seyahat ediyorlar. İşte biz de Kültür Yolu festivalleriyle tam bunu sunuyoruz. Bir şehrin ruhunu hissettiren, ziyaretçilere kalıcı bir hafıza bırakan, turizmi kültürle iç içe yaşatan bir anlayışı hayata geçirmiş oluyoruz. Bu festival tüm olumlu katkılarının yanı sıra genç sanatçılarımız için bir vitrin, ustalarımız için bir saygı duruşu, uluslararası kültür ve sanat çevreleri için ise bir davetiye mahiyetindedir. Bugün festivallerimiz Adana Müzesi'nden Göbeklitepe'ye, kütüphanelerden kültür merkezlerine kadar birçok mekanda sanatın ve tarihin nabzını tutuyor. Son yirmi üç yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde kültür sanat altyapısında kat ettiğimiz mesafe kimilerinin hayalini bile kuramayacağı bir noktaya ulaştı. Festivallerimiz sanatın her dalını kucaklıyor. Modern sanatlar kadar geleneksel ve klasik sanatlarımızı da her geçen yıl daha güçlü bir şekilde öne çıkarıyoruz. Somut olmayan kültürel mirasımızı yaşatan sanatçılarımıza alan açıyor, onları geleceğe taşıyoruz. Bilimsel etkinliklerden yaşayan miras şölenlerine, Anadolu şenliklerinden gençlerimizle kurduğumuz gönül köprülerine kadar bir bütün olarak Türkiye'nin kültürel zenginliğini sergiliyoruz. Bu doğrultuda şehirlerimizin marka değerlerini arttırmak için bir tanıtım ve turizm faaliyetini hayata geçirdik, geçiriyoruz. Bakanlığımız yerel ve geleneksel değerleri öne çıkararak kültür ve sanatı herkes için ulaşılabilir kılmayı ve bu faaliyetleri sürdürülebilir bir yapıya taşımayı hedeflemekte. Bu vizyon doğrultusunda ise bir Anadolu Şenliği adıyla yeni bir kültür sanat etkinliğini hayata geçirdik. Adını asırlar boyu birlik ve beraberliğimizin kök saldığı bu topraklardan alan bir Anadolu Şenliği'ni Yaşayan Miras ve Kültürel Etkinlikler Genel Müdürlüğümüz koordinasyonunda bu yıl beş farklı şehirde hayata geçirdik. yirmi iki Ağustos'ta Hakkari'de başlayan bir Anadolu Şenliği'ni daha sonra sırasıyla Tunceli, Şırnak ve Bingöl'de gerçekleştirdik. Şenliğimizin son durağı olan Bitlis'teki etkinliklerimiz bu pazar günü yani yirmi sekiz Eylül'de sona erecek. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli önderliğinde başlayan Terörsüz Türkiye vizyonunun en önemli bileşenlerinden biridir. İşte bu çalışma. Biz de bu göreve geldiğimiz günden beri iki ana alanımız olan kültür ve turizmi hep birlikte büyüttük ve birbirini destekleyen ekosistemi hayata geçirdik. Kıymetli basın mensupları, şimdi sizlerle önümüzdeki dokuz gün boyunca İstanbul'umuzda yaşayacağımız festival coşkusunu paylaşmak istiyorum.
Bu yıl yüz on noktada yüz seksen başlık altında tam yedi yüz otuz etkinliği sanatseverlerimizle buluşturuyoruz. Etkinlik sayısı bakımından geçtiğimiz yılın oldukça üzerine çıktık. Festivalimizde bu yılda dünyaca ünlü sanatçılar, orkestralar, topluluklar ve sergiler bizlerle olacak. Rusya'nın efsanevi bale topluluğu Bolşoy Tiyatrosu ilk kez İstanbul'da sahne alıyor. Romeo ve Juliet ile başlayacak gösteriler Kuğu Gölü ile devam edecek ve dört akşam boyunca bizlere büyüleyici anlar yaşatacak. Modern klasik müziğin önemli isimlerinden Andrea Vanzo, Atatürk Kültür Merkezimizde unutulmaz bir konser verecek. Sergilerimiz de bu yıl olağanüstü zengin. Salvador Dali'nin eserlerini içeren sürrealizmin başyapıtları, Henri Matisse'nin şekillerin basitleştirilmesine doğru sergisi, James Cameron'un sanatı, Steve McCurry'nin dünya premierini İstanbul'da yapacağı The Haunted Eye sergisi ve bizden güçlü bir hikaye Şakir Paşa ailesinin beş harikası sergisi. Artık gönül rahatlığıyla ifade edebiliriz ki Türkiye Kültür Yolu Festivali dünyanın en saygın sanatçılarının, orkestralarının ve etkinliklerinin ajandasında hak ettiği yeri almış, ülkemizin uluslararası bilinirliği ve prestiji en üst seviyeye ulaşmıştır. Bu yılda Filistin için özel bir başlık açtık. Sanatın evrensel ve derin gücünü kullanarak Filistin'deki insanlık dramını insanlığın vicdanına sunacağız. Nuri Pakdil ve Kudüs, Hala Yaşıyorum, Filistin Benim Vatanım, Ben Yıkılmayacağım sergileriyle Gazze ve Filistin'deki zulme bir kez daha sessiz kalmadığımızı tüm dünyaya duyuracağız. Değerli konuklar, ne mutlu bizlere ki Türkiye Kültür Yolu Festivalleri her yıl daha da büyüyor, gelişiyor ve bu yolculuk aynı kararlılıkla devam ediyor. Bugün burada sizlerle büyük bir müjdeyi paylaşmaktan gurur duyuyorum. iki bin yirmi altı yılında Türkiye Kültür Yolu Festivali yirmi şehirden yirmi altı şehre genişliyor. Her ilimizden, her bölgemizden Türkiye Kültür Yolu Festivali'ni ilimize getirin talepleri geliyor. Ancak hak verirsiniz ki her talebe hemen olumlu yanıt verebilme ve yapabilme şansımız yok. Biz de bu noktada öncelikli olarak büyük şehirler olmak üzere coğrafi bölgeler, iklim koşulları gibi faktörleri göz önüne alarak festivalimize katılacak yeni illerimizi belirledik. Türkiye Kültür Yolu Festivalimiz Aydın, Eskişehir, Kahramanmaraş, Mersin, Ordu ve Sakarya'nın da katılımıyla iki bin yirmi altı yılında yirmi altı ilde ve neredeyse sekiz aya yayılan bir takvimde hayat bulacak.
Ama bununla da yetinmiyoruz. Geçtiğimiz yıllardan farklı olarak bu defa bir sonraki yılın yeni festival duraklarında açıklama kararını aldık. Buna göre iki bin yirmi yedi yılında Balıkesir, Denizli, Hatay, Kocaeli, Muğla ve Tekirdağ'da festival programımıza dahil edeceğiz. Bu büyük kültür yolculuğunu iki bin yirmi yedi yılında otuz iki ilimizle daha da ileri taşıyoruz. Bir yandan da bir Anadolu şenliğimizin ve yaşayan miras şölenlerimizin devre, devam edeceğini de özellikle belirtmek isterim. Şimdiden tüm şehirlerimize, vatandaşlarımıza ve kültür dünyamıza, kültür sanat dünyamıza hayırlı olsun. Bizler bu şehirlerde sizlerle buluşmayı, aynı heyecanı ve coşkuyu paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Kıymetli misafirler, temennim odur ki bu festival sadece İstanbul'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında kültür ve sanatın ışığını çoğaltmaya devam etsin. Sanatın birleştirici, iyileştirici ve dönüştürücü gücünü hep birlikte yaşayalım.